Bunca yıl nasıl sakladı ya bu sırrı?
Hoş geldin yenge. Dünya küçük. Bak yine görüştük.
Bu herif bedelini ödeyecek.
Çünkü sen boynunda tasmayla dolanmaktan özgür kalmayı unutmuş bir köpek gibisin.
Sen aklını duygularının önüne koyan bir adamsın. Seni bu kadar ne delirtti abi?
Torunum artık o kadın bu konaktan ayrılamaz. Müsaade etmem.
İşte bazen aşkın insanı nereye götüreceği hiç belli olmuyor.
Uzak Şehir dizisinde heyecan gittikçe artıyorken Boran'ın yapacağı hamleler ve kendisini bu şekilde Cihan'a rakip görmesi işleri daha da büyütecek. Cihan her şeye rağmen Cihan her şeye rağmen ihaneti bilmeyen ve kendisini sürekli iyi tarafta gören birisiyken Boran tam tersi çıkacak. Boran'ın Ecmel'le de ortaklaşa bu şekilde ilerlemesi Albora ailesinin yerle bir olmasına sebep olacak. Aslında Ali ve Cihan boşanarak yeni bir başlangıç yaptıklarını düşünseler de bu da büyük bir felaket olacağını bizlere gösterecek. Dizide nefesler tutulmuşken yeni bölümde yaşanacak olaylar ise bizleri ekranlara kilitleyecek. Ecmel'in sıradaki hedefi Boran. Boran'ı kendi tarafına çekmek olacak. Bu da zaten Boran'ın ne kadar meyilli olduğunu ve uyandıktan sonra işleri ne kadar değiştiğini fark etti. Aslında Boran Ecmel'in kanını taşıyor. Bu da ihanete ne kadar meyilli olduğunu bizlere gösterdi. Boran'ın yapacağı huzursuzluklar devam ederken bu süre zarfında Zerrin de Kaya'ya hamile olduğunu söyleyecek. Cihan ise Alya ile ayrılığı onu derinden etkilerken ikilinin yeni bölümde her ne kadar yan yana durmaları onları motive etse de Deniz'in vereceği kararlar ve Boran'ın yapacağı hamleler büyük hüsranları getirecek. Şimdi efsane ilerleyen dizimiz hiçbir zaman final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.